Sakın vurma. Adil çekil çekil boş ver.
Aha bak.
Adil benim set dayanıklı.
Çektim. Hurra!
Al işte. Şey bunu villaya alıp alt katı koyup ismini Kamil yapmam yok mu?
<laughs>
Yapılır bu arada.
İşsiz.
Oğlum kırıldı sandım lan bir an. Atmayı yavaş yavaş bırak.
Yok yok o.
Adil bunu daha hızlı kırmanın yolu yok mu ya? Ama
Yok. Aslında var.
ne?
Öldürmek. Basayım mı Enes? Sağ tuşa basayım mı?
Adil en sonunda bir deney yapacağız bu arada söyleyeyim. Aa bir dakika lan nasıl yaptım ben onu? Aa çok iyi. Oğlum. Adil sana bir tane video göstereceğim. Çok güzel gözüküyorum.
Discord'da atabiliyorsan at, ben bakarım.
Şey OBS Studio şey yapıyorum şu an. Aa, ama abi
He?
çok çıktın. Ya.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Bir kere de isabetli vurma. Adama bak ya.
Enes şey yapıyorum ben.
Ne?
Havai fişek yapayım mı Enes?
Ne?
Havai fişek.
Bana vereceksen yap. Sağ ol kardeş. Geri alayım onu.
Geri verdim.
Sakın. Hey. Hepsini düzenli bir şekilde.
Tüm blok.
Bak hepsini düzenli bir şekilde koyacaksın.
Tamam.
Hepsini düzenli bir şekilde koyacaksın.
Tüm bloklar bende.
Kırıldı mı?
<laughs>
Kırılmamış. Bak.
Enes.
Atayım mı bir daha rastgele?
Tamam. Bana gelmeyecek. Bana gelecek.
Adama gelir diye korktum ya.
Al.
Mızrağı atalım.
Enes.
Rastgele mızrak atak, o daha havalı olur.
Bak, ah be, tam bana isabet ediyordu ki ben yer değiştirdim.
Vurdu mu lan?
Bana vurdu.
Nereye atayım? Bermuda'yasını atayım. Evet, benim mızrak GG. Geldi lan.
Enes, ben de bir kere deneyebilir miyim?
Ah.
Sadakat var mı?
Var var. Ama abi bir vurma ya. Lan! Oğlum zaten zırhımın içinden geçiyorlar. Bir de sen vurma. Zaten zırhımın içinden geçtiler. Bana geri getir onu.
<laughs> Tamam tamam.
Geri getir. Geri getir, bakacağım yıldırım var mı?
Tamam dur.
Belki yıldırım vardır. Yıldırım varsa güzel olur. Direkt creeper'ları avlarım.
O başarımın geleceğini ben de bilmiyordum ha.
Adil Adil Adil. Şurada şey var, paratoner var, onu at.
Ha,
Paratoneri at. Neredesin? Paratoneri at.
arkandayım.
Vur paratoneri. Bir daha vur. Bir daha vur. Son kez vur. Tamam, yok yok. Şeyi bana geri ver. Mızrağı geri ver.
Bekle. Bir tane creeper bulacağım.
Bul.
Yakın. Şu anda Tride mızrağın sahibi benim. Ya kim şey ben attığım için hep bana geliyor.
Kardeşim <laughs> banlandıktan sonra pek bir işe yaramayacak.
Ama açmak zorundasın ki.
Adil kırıldı. Adil kırıldı, gel. Adil geri gel. Adil geri gel, kırıldı. Adil geri gel, kırıldı.
Şükürler olsun ki.
Evet, aynen öyle. Neredesin, gel. Bot var mı bot? Tahta, tahta, crafting table, tahta crafting table, tahta crafting table. Bunu götürmemiz gerek.
Crafting burada bekle.
Tamam.
Tahta bol var bende.
Tamam, ver bana, ver bana, ver bana. Bu adamı yukarıya götürmeliyiz. Çabuk, çabuk, çabuk. Bu adamı benim villada tutsak edeceğiz. Benim villanın koruyucusu yapacağım bu adamı.
At. At at.
Attım çukurda.
Ha. Gel. Blokların üzerine botla çıkaramadığımız için bizim bot planı çöp oldu. Biz de bu yüzden raylı sisteme geçerek onu eve taşımaya karar verdik.